Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber aleyhisselam kabristana gelip şöyle buyurdu. Selam sizlere ey müminler topluluğunun diyarı ve biz de Allah dilerse muhakkak size ulaşacağız. Kardeşlerimizi görmeyi arzu ediyorum dedi. Sahabe, ey Allah'ın Resulü, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Dediler. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, siz benim arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim ise henüz gelmemiş olanlardır. Bunun üzerine sahabe, ey Allah'ın Resulü, ümmetinden henüz gelmemiş olan kimseyi nasıl bilir ve tanırsın diye sordular. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, bilmiyor musun ki siyah atlar arasında yüzleri ve ayakları beyaz olan bir atın sahibi kendi atını bilmez, tanımaz mı buyurdu. Sahabe, evet Allah'ın Resulü tanır, tanır dediler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, çünkü onlar abdest sebebiyle yüzleri, el ve ayakları bembeyaz, parlak olarak gelirler ve ben de onları abdest azalarından tanırım. Çünkü abdest azaları pasparlak, yüzleri pasparlak, nurani olurlar. Onları havzın kenarında beklerim. Dikkat! Bazı kimseler benim havzıma yaklaştırılmayacaktır. Haydi geliniz diye çağıracağım ama şöyle denilecektir. Onlar senden sonra değiştirdiler denilecektir. Ben de yazık onlara diyeceğim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm.